Karpuz turfanda olarak çıktığı dönemde dilimle satılıyordu. Kilosu yüz lirayı bulmuştu. Vatandaş karpuza erişemiyordu. Şimdi karpuz da normal hasat dönemi geldi. Bu kere de karpuz tarlada kaldı. Çünkü karpuz şu anda tüccar tarafından bir lirayla üç lira arasında alınıyor. Ama gittiği yerde de on lirayla on beş lira arasında kilosu satılıyor. Olan daha çoğu yerde vatandaşın karpuz yemediği bir süreçte tarladaki karpuz oluyor. Şimdi yanımızda üretici arkadaşımız var. Siz karpuzu kaça mal ettiniz bu yıl?
Şimdi Sayın Vekilim, bu karpuzun şu anda kilogram maliyeti beş lira. Bizim burada beş yüz dönüm karpuzumuz var. üç yüz dönüm domatesimiz var, patatesimiz var ve kavunumuz var. Dolayısıyla biz şu anda karpuzda çok büyük zarar ettik. Yani biz bunu bir liraya satıyoruz, beş liraya ürettik, bir liradan satıyoruz vekilim.
Onu da tüccar gelirse alıyor değil mi?
Gelirse alıyor. Böyle bizim eski arkadaşlar var sağ olsunlar. Onlar da gelip bir liradan alıyorlar. Çünkü piyasada satılmıyor. Onlar da götürüp belki iki liraya, iki buçuk liraya satıyorlar. Ama ne hikmetse vatandaş bunu yine altı yedi liradan, on liradan, belki de büyük şehirlerde daha pahalıya alıyorlar.
Pahalıya alıyor. Şimdi e, karpuzun girmediği çok ev var. Aslında bir planlama olsa, Tarım Kredi Kooperatifi eliyle bu karpuzlar alınsa bölgelerden, hem üretici mağdur edilmese hem de vatandaş ucuza karpuz yiyebilse, tüketebilse. Böyle bir planlama yok. Çünkü Türkiye'de ürün bol oldu mu değer bulmuyor. Ürün az oldu mu da bu kez fiyatlar artıyor. Türkiye genelinde dört milyon tona yakın karpuz üretiliyor. Niğde son yıllarda karpuz üretiminde hızla yükselen illerden birisi. Karpuz, kavun tarlada kalıyor. Üretici emeğinin karşılığını alamıyor. Gübre fiyatı artıyor, ilaç fiyatı artıyor, mazot fiyatı artıyor, nakliye artıyor. Ve bunlarla birlikte işçiliği de kattığımız zaman üretilen ürünün fiyatı artıyor.
Kesinlikle.
Ama ürün geçen yılın altındaki fiyatla satılmak durumunda kalıyor. Ve böylece milli servet de çöp oluyor. Esasında bu tarımdaki planlamanın eksikliğini gösteriyor. Sabah geldik işte erken saatlerde tarladayız. Böylesine karpuzları kilosu üretilen maliyetin altında satılıyor. Türkiye bu yıl yetmiş bin ton karpuzu ihraç etti. Ama otuz bin ton da karpuz ithal etti. Hem ithal et diyoruz, hem ihraç ediyoruz. Hem doğrusunu bir planlama gerçekleşip bu karpuzun üretileceği belli. Ne kadar karpuz çıkacağı da belli. Bu karpuzdan fazlası varsa yurt dışına satış yolları aranıp satılabilir. Ya da farklı biçimde değerlendirilir. Özellikle ekonomik anlamda dar gelirli, emekli, e, Gelir düzeyi düşük yurttaşlarımızın karpuzu erişemediği bir dönemdeyiz. Onlara bu karpuzun Tarım ve Orman Bakanlığı eliyle dağıtımı da sağlanabilir. Ama böylesi bir planlamadan mahrum olunca Türkiye e, ne yazık ki üretici ürettiğinden kazanamıyor. Tüketici de pahalı ürün satmak durumunda kalıyor. Bu nedenle de yaşanan önemli bir mağduriyet var. Siz de karpuzla ilgilisiniz herhalde. Nasıl durum?
Vallahi şu an durum çok berbat.
Berbat diyorsun. Üretici ürettiğinden para kazanamıyor.
Vekilim, biz burada beş tane arkadaşız ve yirmi dört saat içerisindeyiz.
Bu
Çocuktan daha hassas bir üretimdir bu. Dolayısıyla biz yani o kadar zor durumdayız ki anlatamam. Zaten bizim gibi olan bütün arkadaşlar da böyle. Biz sadece şunu istiyoruz. Ya biz bunu üreteceksek bunun en azından zarar etmeyelim. Tamam, halk yesin ama bir şekilde de bize bir destek olunsun. Ee, şu anda ya bizim sadece aylık elektriğimiz, sadece elektrik giderimiz dört yüz bin lira vekilim.
sulama suyu.
Tabii ki.
Sulama suyu gidiyor.
Yani dört yüz bin lira biz sadece elektriği ödüyoruz. Onun yanında beş tane arkadaşım var. Benle beraber biz yirmi dört saat içerisindeyiz. Burası gece gündüz yapılıyor. Bak, toplanmadı ve karpuzlar yanmaya başladı. Para etmediği için.
Şimdi karpuz toplanmadığı için de yanıyor mu bir de ürün?
Alan yok. Tabii ki. Şimdi e, bir müşteri bulup satamazsak bu güzelim kocaman karpuz yanar gider. İki gün sonra bunu satamazsın vekilim. Bir de ayrı o dertler var. Yani biz
Bayağı da yetişmiş, güzel de karpuz olmuş.
vekilim biz buradan dokuz ton karpuz alıyoruz şu anda. Dönümden dokuz ton karpuz alıyoruz ve bu inanılmaz bir üretim.
Yani verim yüksek diyorsunuz.
Karpuzda tabii ki çok iyi. Çünkü neden? Çok iyi baktık.
Evet.
Ama o bakmamızın yani o mücadelemiz.
Karpuzu yetiştirirken sulama suyunun dışında gübre veriyorsunuz.
Tabii ki bunun taban gübresi var, damlaması, naylonu, üstten e, beslemesi var. Aynı zamanda biz bunu organik yetiştiriyoruz. Organik bitkiler, pahalı bitki ürünler alıp atıyoruz. Yani bir kalıntı da yok bunda. Bu tabii ki.
Yani ihraç da edilebilir.
E ama edemiyoruz.
Evet.
Edemiyoruz. Her taraf dolu. Kavun. Şu karşıda görmüş olduğunuz yerler kavun. Karşısı domates. Şu yeşil olan her yer bizim. Ektik ama altından nasıl çıkacağız bilemiyoruz vekilim. Perişan durumdayız yani.
Ne istiyorsunuz?
Hayır, şunu istiyoruz. Ya biz çiftçiyiz, biz ekeriz. Ama birileri çıkıp bize şunu söylemesi lazım. Ya Selami, sen çiftçisin, üreticilik yapıyorsun. Sen buraya yirmi dönüm karpuz ekeceksin. Başka ekemezsin. Yoksa zarar edersin. Birileri bizi yönlendirmesi lazım.
Planlama diyorsunuz.
Kesinlikle. Yani tabii ki Sayın Cumhurbaşkanımız dedi ki ekin dedi.
Herkes her yere her ürünü ekmesin.
Dağa taşa nereye bulduysak biz de ektik. Ama bugün bu durumdayız.
Yani kalkamıyoruz, altından kalkamıyoruz.
Kredi kullanmış mıydınız?
Tabii ki vekilim, her, borcu olmayan çiftçi var mı? Yok ki. Herkes borçlu. Adam ne yapsın? Ben seneye ben ekemem ki, bir daha ekmeyeceğim yani. Ben ekmeyince, arkadaşım ekmeyince, diğeri ekmeyince ne olacak? Bugün zaten biz bir liraya satıp vatandaş on beş liraya yiyorsa seneye bunu yani vatandaş yüz liradan yiyecek.
Evet.
Yani bizi küstürdüler. Biz artık ne yapacağımızı şaşırdık vekilim.
Çiftçimiz var, tarlamız var, üretim yapmayı biliyoruz. Ürettiğimiz değer bulmuyor, çöp oluyor. Çöp olunca da her yıl ürün, üretim alanları daralıyor. Satmakta zorlanıyor, üretmekte zorlanıyor, desteksiz bir e, üretim yapıyor. Buna rağmen ürettiği ürün değer bulmayınca haklı olarak çiftçimiz gelecek yıl ben bu ürünü niye ekeyim diyor. O zaman yine gelecek yılı karpuzu dilimle millet yiyecek.
Aynen öyle. Delirme de yiyemeyecek vekilim. Allah aşkına şu karpuza bakın ya. Şu karpuz on sekiz yirmi kilo geliyor. yirmi